Alayım bir 10 dakikalık hemen. Şöyle her masadan.
Çek çek çek. Çek bir daha. Al dayımı da al, dayımı da al ha.
Tamam Ali abi. Ali abini çektim. Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Nurullah abi havuz başı mükemmel. Ben de geleceğim senin yanına şimdi.
Olmaz abi, her yeri olmaz öyle.
Buyurun Halil Efendi. Buyurun.
Ne diyorsun Nadir abi? Aldım Ahmet dayı, sen almaz mısın?
Ahmet Bey'in alsın çek.
Fahrettin abi oğlan görecek, az kaldı. Gündemi oluşturuyoruz, gündemi. Seni çok iyi çektim.
Sen de yanına dur be gari.
Enişte nerede benim ya? Yok mu?
Vallahi işte ben de onu.
Kaçtı, firar mı etti? Hoş bulduk abi.
İyi çek bak. Göremedim mi kendimi şikayetçi olurum.
Abi görürsün.
Çek bakalım, iyi çek.
Nurullah abi tamamdır. Efendim?
Davulcu arkadaşlarla beni bir görüştürsene.
Yemekten sonra görüştüreyim. Yemek yiyelim. Sen yemeğini yedin mi?
Yemedik ya daha.
Yemeğini yemiyoruz. <laughs> Ya pardon. <laughs> Yemeğini yedin mi diyorum ben de vallahi.
Hayır, ısınması için. Getir getir. Yedemiş olmasın.
Bak nereye gitti ya?
Evet, çek çek.
Çek. Davulculardan sonra, yemekten sonra.
Halil fotoğraf mı çekiyorsun?
Hayır, video çekiyorum.
Anne, Hakkı Burak çeksene Halil.
Vallahi aşağıda yemek dağıtıyorum ya.
Halil Hakkı Burak çeksene.
Hocam, Niyazi hocam.
Çekti mi?
Yemek artacak gibi değil mi?
Artacak gibiyse fazla veririz diyelim.
Tamam. Efendim? Çektim ya, çekmedim mi onu?
Bir yerimi çeksen sen ya.
Tam yakına geleyim çekeyim seni.
Ay bir de bu ortaokul arkadaşım olacak benim yani.
Tamam net.
Şöyle şey al, şöyle yapıyor abi.
Halil, bakın şeyleri kaçırma ha, gelecek.
Sen görmüyor musun? Haberler oynattık, senin oğlanı popüler yaptık ya. Türkiye'nin gündemini oynadı. Motorize davulcuları hizmetinizde. Bak TRT geldi, TRT çekime geldi onun için.
Evet biliyorum, 2'de gidecek.
Vallahi yok, topak da kalmadı, ne olacak?
Hala ben yemesem de olur. Vallahi su içsem yeter bana.
Ya zaten evlere gönderdim.
Aa.
Ya eve gidecek mi? Gelmiyor işte. Gelmedi.
Şöyle bir çekeyim genelde. Bir daha bakalım ne zaman yaşayacağız bu anı.
Halil hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşe abla. İyiyim sağ ol. Sizler nasılsınız? Ağzım kurudu vallahi ya. Hacı abimle daha önce röportajlarım var benim ya.
Halil hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. İyiyim sağ ol. Sizler nasılsınız?
Ben deyim. İstanbul'a
Tamam Hacı abla. Ben sitede yayınlarım onu yakın zamanda. Yemek bana var mı? Ekrem'im yemek nasıl? Bol şey anons ettirelim mi isteyen yemek daha sonra? He?
Amin. Allah'ım senin rızan için oruç tutuyorum.
Daha var.
Sana inandım, sana güvendim. Senin verdiğin nimetlerle rızkımı açıyorum. Beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Sen çok işiten ve bağışlayansın. Amin, amin. Afiyet olsun.
Geleceğim geleceğim dur. Bundan güzel bir manzara olur mu ya?
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Video video. Doymazsanız yemek var. Tekrar var yemek.